Hocam bugünün gençleri bilgiye kolay ulaşıyor ama istikamet zorlaşıyor. Sizce bilgi çağında nasıl bir iman inşa etmeliyiz? Bilgi çöplüğüne ulaşıyor gençler, bilgiye ulaşmıyorlar. Kıyamet alametlerinden birisi de budur. Bilginin kendisi yok, çöplüğü var. Yani Allah hakkında ne bilmem lazım diye Google'a yazan bir genç bilmemesi gereken bir milyon şeyi bulacak. Bir tane de Allah haktır, tektir cümlesine rastlayacak. Onu bulana kadar iman elden gidiyor zaten. Dolayısıyla ashab-ı kiramın yaptığı gibi gidip peygamberin böyle e, ağzına kulağına dayayacaksın. Ondan sonra bu sahabe ruhu 10 dakikalık o eğitim ashab-ı kiramı cennete götürdü. Aynı şekilde şimdi alimlerin, hocaların gidip dizinin dibinde oturup 10 dakikalık, haftada 10 dakika ders alsan cennete girersin. Google'da bu 10 saniyede geliyor ama bozarak geliyor. Allah razı olsun hocam. Amin.